Seçilen. Ekran kaydı. Düğme.
Bu anlatım uygulama akademisi nokta com için hazırlanmıştır. Merhaba arkadaşlar, ben Tuğba Vural. Ekrandan Braille girişinin küçültülmüş modu ile ilgili sorunları anlatmaya devam ediyorum. Bu videomuzda beş altılı kısaltmalarla ilgili sorunlara da değinip anlatımı noktalamış olacağım. Bu videoyu, bu anlatımı dinledikten sonra beş altılı kısaltmaları hiç kullanmamak daha iyiymiş gibi bir yargıya da ulaşabilirsiniz. Çünkü çok fazla handikap var. Bu size kalmış. Ya bu handikaplara hakim olup kullanmaya devam edeceksiniz ben gibi, ya da beş altılı kısaltmalara hiç dokunmamayı tercih edebilirsiniz. Ona bir şey diyemeyeceğim, sizin bileceğiniz bir şey. Şimdi anlatmaya başlıyorum.
Notlar. Uygulama değiştirici. Notlar. Etkin. Notlar. Notlar. Not. Metin alanı. Ekrandan braille girişi. Yön kilitli. Yatay. Ana ekran düğmesi solda. Ekran karşıda modu. Küçültülmüş.
Şimdi arkadaşlar, ilkokulda küçük ünlü uyumu olarak öğretildi. Düzlük yuvarlaklık uyumu. beş altılı kısaltmalarda en çok bu küçük ünlü uyumuna uymama sorununu görüyoruz. Neden oluyor bilmiyorum. Ama bence handikapların en büyüğü ve en sinir bozucusu da bu. Çok dikkatli olmak gerekiyor bu yüzden. Birçok harfte de var maalesef. Ç harfiyle başlayalım. Bu her zaman olan bir şey değil. Yani genelde ilk hecede U falan olduğu zaman olan bir şey. Mesela yaptıkça yazdığımız zaman düzgün yazarken kullandıkçayı düzgün yazmıyor. Göstereyim.
Altı nokta. Büyük Y. P. İnceltme. Ç.
İnceltme işareti dediğine bakmayın, o dört beş hani öyle.
Yaptıkça.
Bakın bu düzgündü. Şimdi kullandıkça yazalım.
Tırnak işareti. K. İnceltme işareti. Dört beş nokta.
Pardon. Dıkça.
Noktalı virgül. Ç. Kullandıkça.
Gördüğünüz gibi kullandıkça dikkatli dinlemeniz gerekiyor. Hatta
Boşluk. A. Ç. K. U.
gördüğünüz gibi
Kullandı. Yaptıkça.
yani küçük ünlü uyumuna uymama sorunu var. dört beş E, beş altı E. Bunda da e, kalınlık incelik uyumu sorunu var. Mesela daha doğrusu uyumu değil de şöyle anlatayım. Kalınlık incelik uyumuna uyuyor. Ama fazla uyuyor bu da. Yani
WhatsApp. Şimdi. İnceltme işareti. Dört beş nokta.
fazla uyuyor. Yani şöyle söyleyeyim. Daha toparlanacak bir ifade kullanacak olursam.
Bizim bazı Türkçe kökenli olmayan kelimeleri kalınlık, incelik uyumuna uymayan kelimeleri Türkçe ekler getirmek suretiyle kullanabiliyoruz. Harfleri gibi. İşte beş altılı kısaltmalarda bu harflara, har, harflara gibi yazıyor bunu.
Altı nokta. Büyük E. Büyük E. Altı nokta. H A. Büyük R. T.
Harfları olacak hatta.
Noktalı virgül. E. Harfleri.
Gördüğünüz gibi böyle bir şeyle karşılaşmamak için harf yazıp L hecesi R I şeklinde yazmak daha mantıklı.
Harfleri.
Bu aynı şey bunun dört beşin içinde geçerli. Yani harflara olacak o da. Ee, yanlış hatırlamıyorsam D'de de ünlü şey küçük ünlü uyumu sorunu var. Deneyelim yanlış hatırlamıyorsam.
Tırnak işareti. K. D.
Kullandıkları.
Kullandıkları.
Evet varmış.
Kullandıkları.
Ee, I'da da var bu arkadaşlar. I, I olayı. dört beş I, beş altı I
Tırnak işareti. K. Nokta I. Kullandı.
kullandığı oldu gördüğünüz gibi.
Kullandı.
Ee, başka J'de de var. Hmm, J için nasıl bir örnek verelim? Gerçi J'deki problem şu. Ee, var derken sorun var. Ünsüz uyum şey e, küçük ünlü uyumuna uyma sorunu değil de noktalı virgül J yapıyor. Yani beş altı J'yi kullanmıyor. Da nasıl bir örnek vereyim şimdi?
S A. V. bir iki üç altı nokta. V. bir iki üç R.
Sardır yazalım.
Ö. iki dört altı beş altı nokta. Noktalı virgül. J. Sar. J.
Gördüğünüz gibi.
Boşluk. J. Noktalı virgül. Sar.
Her zaman olmuyor ama bazı kelimelerde olan bir şey. K ve L'de bir şey yok, M'de de bir şey yok, R'de de bir şey yok, S'de de bir şey yok. T'de yine ünsüz, yani yuvar, ünlü, küçük ünlü uyumuna uyum sorunu yaşanıyor. Kullandıktan yerine kullandıktan.
K. Noktalı virgül. T. Kullandıktan. Kullandıktan.
Y'de de bir şey yok, Z'de de bir şey yok. Şimdi şeye geçecek olursak işte mış, miş, muş, müş. Bunu da düzlük şey bu yine düzlük yuvarlaklık uyumu, küçük ünlü uyumu sorunu bunda çok fazla var. Bir sorun bu. Bir de J'deki sorun da yaşanmış olabiliyor bazen. Tek tek açıklayayım. Şimdi tam tersini yapıyor. Mesela düşünmüş.
Tırnak işareti. D, I. İn, Ş. Düşün inceltme işareti Ş. Ş. Düşün inceltme işareti.
Evet, bu şey. Burada şey yaptı gördüğünüz gibi. Hiç yazmadı. Müş ekini. Bir de şöyle yapalım. Ee, ne, ne, hangi kelimeyle örnek verelim? Düşünmüşle örnek verelim yine.
D, I, Ş, I, N, inceltme, Ş. Düşünmüş.
Bakın düşünmüş.
Düşünmüş.
Tutmuş yazalım.
Tırnak işareti. T. Ş. Tutmuş.
Tutmuş yazdı, duyun da.
Boşluk. Ş, I, M, T, U, T.
Yani burada da e, düzlük yuvarlaklık değil de kalınlık incelik uyumunda U, Ü'de sıkıntı yaşıyor. Yani U yerine Ü, Ü yerine U yazıyor. Bir de dediğim gibi bu noktalı virgül şey, inceltme işaretli şey yazması her kelimede olan bir şey değil. Bazı kelimelerde oluyor. Tek tek göstereyim. Ya bunu nasıl ezberlersiniz bilmiyorum. Bu ezberlenmez. Ancak ha bu böyleydi falan dersiniz. Bir şeye bağlayamıyorum. Mesela beşli kısaltmalardan sonra diye düşünmüştüm ilk kullandığım zamanlarda. Ama daha sonra bunun sadece beşli kısaltmalara has olmadığını öğrendim. Yani
Tırnak işareti. S. Noktalı virgül. Ş.
şimdi söyle noktalı virgül şey yapacak.
Söyle. Ş. Noktalı virgül.
Ama aynı şekilde sar, sarmış yazmak istediğimde de aynı şey yapacak.
Söyle. S, A, R. Noktalı virgül. B, I, R. iki, beş, altı nokta. Noktalı virgül. B, I, R. iki, Ş. Sar. Ş.
Gördüğünüz gibi. Yani ilk başta herhalde dedim beşli kısaltmalardan sonra geldiği için böyle oluyor diye düşünmüştüm ama bunun böyle olmadığını anladım.
Noktalı virgül. Ş. Sar.
Yani toparlayacak olursak Ç, D, T'de küçük ünlü uyumuna uyma sorunu var. Kullandıktan yerine kullandıktan.
Ee, E'de dört beş E ve beş altı E'de de Türkçe kökenli kelimelerde ekin incelmemesi sorunu var. Harflara, harfleri, harfları gibi, yani harfleri yazamıyor. Onun ince olacağını algılayamıyor. Bu bir noktada normal karşılanabilir de yine de düzeltilebilirdi bence. Ş'de iki tane sorun var. Birincisi kısaltmayı hiç yazmaması, noktalı virgül Ş, inceltme işaretli Ş olarak görmesi veya ters yazması, U yerine I, Ü yerine U yazması. Örnekleri tekrar genişletelim. Ne diyelim? Ee, şuna şeye örnekleri arttırayım.
Altı nokta.
Bakın yazmış yazacağım, düzgün yazacak.
Z. Noktalı Ş. Yazmış. Yazmış.
Ama şey söylemişi de beşli kısaltma değil de normal söylemek yazdığım zaman doğru yazacak.
S. Ö. Y. L. Noktalı Ş. Söylemiş. Söylemiş.
Ama daha önce de gösterdiğim gibi
Tırnak işareti. S. Noktalı Ş. Söyle. Ş. Noktalı söyle.
yanlış yazacak. Sarmış yazdığımda da yanlış yazacak.
Altı nokta. Büyük S. A. R. Noktalı Ş. Sar. Ş. Noktalı virgül. Sar.
Gördüğünüz gibi. Kullanmak kelimesini zaten örnek vermiştim. Yine öyle U ile başlayıp ortada A ile devam eden heceler de şu an aklıma gelmedi. Bunalmak, bunaldıktan diyelim, bakalım nasıl yapacak.
Altı nokta. B. U. N. A. L. Nokta T. Bunaldıktan. Boşluk. N. A. T. K. I.
Bakın bu düzgün yazdı ama kullanmak kelimesinde yanlış yazıyor.
Bunaldı. Tırnak işareti. K. Noktalı virgül. T. Kullandıktan. Boşluk.
Dinleyin de.
N. A. T. K. U.
Gördüğünüz gibi çok bir hani sisteme bağlı handikaplar değil.
Kullandı.
O yüzden kullanmak istemeyenler beş altılı kısaltmaları kullanmayabilirler diyorum. Ben hani düzlük yuvarlaklık uyumuymuş, işte kalınlık incelik uyumuymuş standartlaştırmaya çalışsam da bir yere kadar standartlaşıyor. Bu da yani bunun da istisnalarını görebiliyoruz. Tek standartlaştırabildiğim dört beş E, beş altı E. O gerçekten hani kalınlık incelik uyumunda Türkçe kökenli olmayan kelimelere biz bazen ince ekler getiriyoruz, onu algılamıyor. Onun dışındakiler sistemli değil ama çok fazla hata yapabiliyor. Ya ben hala o hataları yapıyorum ve bazen silip tekrar yazmak zorunda kalıyorum.
Böyle de bir sıkıntı var. beş altılı kısaltmalar handikapın en yoğun olduğu bölüm, en sıkıntılı bölüm. Burayı belki çok detaylı ve net bir şekilde anlatamamış olabilirim ama net değil. Ama ciddi problem. Kullanmaktan, yani kullanmak kelimesinden sonra beş altılı kısaltma kullanmamanızı öneriyorum. Bu bir. Söylemiş yazacaksanız ya beşli kısaltmadaki beşli kısaltmadaki söyle kelimesini beş S'yi kullanmadan yazacaksınız beş altılı kısaltmalıyı. Yani ya beşli kısaltmayı kullanmayacaksınız ya beş altılıyı söyle, söylemiş yazarken. Bir de lıklik ekinin beş altılı yazımında sadece böylelikle kelimesinde sorun çıkarıyor. Şöylelikle, böylelikle kelimelerinde sorun çıkarıyor. Onu unutmadan aklıma gelmişken onu da vereyim.
Altı. Büyük B. Y. Noktalı L. L. Böyle L L.
Yani böyle,
Boşluk. E. L. L. Noktalı E.
yani böyle noktalı virgül L L E şeklinde yazdı.
Böyle.
Ama bunu her kelimede yapmıyor. Böylelikle, şöylelikle falan kelimelerinde yap- yaptığı bir şey bu. Yani belki diyebilirsiniz bunları neden anlatıyorsunuz? Yani ben hepsini tek tek keşfettim. Bazen bakmadan gönderdiğim de oldu. Hani bakmadan göndermeden bu bilgileri hani duymanızın belki yararınıza olacağını düşünerek bu anlatımı yaptım. Hem kullanmak hani suretiyle kullandıkça zaten öğreniyorsunuz. Bir de hani kulak aşinalığı da bilginin zihninizde kalıcı olmasını sağlayabilir diye daha aktif ve daha güzel bir şekilde Türkçemizi daha güzel kullanarak ekrandan braille girişini daha uygun kullanmaya yararı olması açısından bu anlatımı da yapma gereği duydum. Evet, tekrarlıyorum. Sistemli bir şey değil maalesef hatalar. Dediğim gibi tek sistemli olan o dört beş E, beş altı E. Bu bilgileri verdikten sonra diğer anlatımımda vermeyi unuttuğum bir bilgiyi daha vereyim. Ee, hece kısaltmalarını kullanırken büyük harfte kullandığınız zaman yanlış geri bildirim veriyor ama doğru yazıyor. Mesela hasret yazalım.
Altı nokta. H A. Büyük S. R. E. T.
Normalde büyük H A demesi gerekirdi. Ama öyle demedi. H büyük S.
Aslında doğru yazdı, yanlış bilgi verdi.
Hasret.
Şimdi harf harf silelim, görün.
Boşluk. T. E. R. S. A. Büyük E.
Gördüğümüz gibi doğru yazdı, yanlış bilgi verdi. Bir de yine unuttuğum bir bilgi. VoiceOver'ın yanlış geri bildirimleriyle ilgili. Hani ben ekrandan braille girişini her, her açtığımda ana ekran düğmesi solda diyor. Sağda tuttuğunuz halde solda diyor. Bu VoiceOver'ın verdiği yanlış bir bilgidir. Yani buna takılmayın. Benimki yanlış mı diye düşünmeyin. VoiceOver'ın verdiği yanlış bir geri bildirim. Umarım yararlı bir anlatım olmuştur bütün videolar. Bir sorunuz olursa sorularınız yani bana ulaştırılacaktır. İyi bir şekilde kullanım dilerim ekrandan braille girişi için. Ve ben dediğim gibi dikteden on kat iyi bulduğum bir yöntemdir. Zaten imla kurallarına hassasiyet gösteren biriyim. Dikte bu anlamda beni tatmin eden bir şey değil. Eminim başkalarını da tatmin etmiyordur. Tatmin etse bile zaten sesli ortamlarda dikte kullanmak hiç verimli olmayacağından ekrandan braille girişini herkese önerirken umuyorum bu anlatımın da yararını görürsünüz. Hoşça kalın.